Ya benzin dolduruyor. Oo. Arabanın ciğerleri temizlensin ya. Değil mi Ziya Usta?
Öyle öyle vallahi yok.
Ciğerleri temizlensin aracımın ya. Aa, şeyi de kapağı çıkaracak. Hiç üşenmez ya. Benzinin bir özelliği çok temiz yıkar e, ve çok çabuk kuruması yani.
Evet, kurur kurur hemen. Evet. Kalmaz.
Yağ, kir, bak oralar bayağı bir yağlı abi.
Zarar verir.
Gayet temiz oluyor ya. Heh. Arada yıkatmak lazım böyle. Çekeyim mi biraz daha? Dur abi ben bunu bir... Oo. Vay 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 vay. Gerçekten.
Hasar görmez yani. Her yere hepsi demiyor ya.
Evet.
O özelliği.
Abi A B S ünitesinin buraları, aralar falan. Ha. Daha bak. Her şey. Arada yıkattıracağım ben. Kaybolacak bunların hepsi abi. üç dört kere tekrar ettik mi hiçbir şey kalmaz, biliyor musun?
Evet. Mustafa Bey'inki nasıl oldu gördün değil mi?
Onunki en sonunda pırıl pırıl oldu abi maşallah.
Vallahi.
Pırıl pırıl.
En sonunda geçen gün geldi yine yıkattırdı yani. Motor.
Hah ora şu ara abi.
Tamam abi.
Buraya geçebilir misin?
Geçen
Hah.
dur, havayı da açık geleyim ben bir daha.
Sen havayı aç abi.
Benzin dolduruyorum.
Buna da benzin dolduralım tekrar. Gayet güzel oldu ya. Daha şuralarda yıkayacağız komple.
Onu bir yok diyor dediğin gibi bunu yıkadın mı var ya.
Şuraları falan.
Bak.
Tabii tabii. Nasıl arkadaşlar, temiz oluyor mu daha halen?
Bak renkleri şey olmuş gitmiş artık ya.
Benzin. Ha.
Kararmış gitmiş yani. Alüminyum rengi yok oluyor vallahi.
Evet. Bir de Ziya Ustam yetmedi, oraları zımparalıyor tekrardan. Şu araları falan Ziya Usta komple yıkayacağız biliyor musun?
Yıkayacağım, yıkayacağım abi.
Ben bunu her geldiğimde tekrar edeceğim periyodik olarak. Ayda bir falan veya iki ayda bir.
Ondan sonra temizlendi mi?
Pırıl pırıl olacak yani.
Ondan sonra kendi kendine yok olur.
Hiçbir problemi kalmayacak. Ayna gibi parlayacak. Bu kapağı da boyatacağız arkadaşlar. Şimdi kuruduktan sonra boyayacağız. Boyasını aldım. Orada duruyor boyası. Göstereyim bakın boyasını. Ziya Ustam benzin ikmali yapıyor. Benzinimiz şu işte bakın.
Buydur.
Buna da yirmi lira verdik. Bakın kaliteli bir marka bu marka. Boş bir marka değil. Motip'in bayrak kırmızısı bak burada yazıyor. Trafik kırmızısı pardon. Trafik kırmızısı. Şimdi buraları şu boyadığımız bölümü örttük gazeteyle. Şu bölümleri falan tekrardan bir, yani işte bunlar zamanla katmanlaşıyor. Bakın tekrar ettiği zaman üç dört tekrardan sonra bunlar pırıl pırıl olacaktır. Ziya Ustam geldi. Elindeki
Vallahi şu kireç gibi ya.
onu takacak.
Orası sizin oranın vallahi çok pis toprağı bile ya. Bizim Aydın da böyle
Aydın'a yerleşeyim ben ya.
bir araba
Şu abi şeyin arkasına da sıkabilir miyiz? Buradan.
ben azıcık çoğalsın dedik.
Bir dakika abi, şunu bir verebilir misin bana? Bir saniye.
A B S'ye mi gidelim?
Yok yok. Çoğaldı mı?
Daha çoğalmadı. Daha yeterli değil. Yumuşak geliyor ama.
Ne zaman çoğalır?
Sen basabilirsin ya. Çok benzin var mı?
Regülatörün olduğu yer abi. Şu arka bölgeler bak şuralar. Oo. Vallahi diğerlerine kadar.
Buradan etkilendi de çok zarar göstermez.
Bak oralar pırıl pırıl burada ya. Gel Ziya Usta al. Bunlar yumuşayacak. En sonunda pırıl pırıl olacak.
Şuralara sıkalım mı?
He?
Şuralara.
Bir dakika. O motoru biz bitirelim de. Orala etkilemiyor. Bunlar
Hah, oraları var gene. Boyası çıkmasın abi, onun üzerine sürme de fazla.
yok yok yok. Bunlar çıkarmaz. Bu çıkarmaz. Ben onu basmıyorsun zaten.
Yok yok, onu demedim. Yazılı şeyin boyası dedim.
Ya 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 çıkarmaz. Ti, tiner, tiner yapar.
Vallahi pırıl pırıl oldu ya maşallah. Güzel oldu, güzel.
Tiner var ya, tiner yapar.
Bunlar şimdi zaten bunları yumuşattı. Bir sonrakinde daha da temiz olacak abi.
Evet.
Bir de şu arkalar kaldı Ziya Usta.
Onu yapacağım.
Şuralar var ya. Şu ar-
Yapacağım havayı. Gürleştireyim de.
kompresörümüzde biraz şey var. Geç geliyor. Hava kompresörü. Şu mavi yerlere de sıkalım abi. Heh. Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu.
Havanın çok güzel.
Havasından mı, suyundan mı? Onu anlamadım ki ya.
Hava, rutubet sorun var.
Çok verimli toprağı var. Çok güzel esasında ama.
Ya bu sonradan malzeme yiyen bir şey.
Hadi. Hah, o bölüm abi. Güzel oldu. Sürpriz. Sürpriz. Sürprise. Bizim usta İlkay Usta. <laughs> Herhalde yıkamamız bitti değil mi?
Yok be ya da ne?
Bitmedi mi daha? Daha yıkamak Abi şuralara hemen bak. Şu parça. Gayet güzel oldu.
Silinecek bir şey var mı? Benzin bitti.
Benzin bitti mi yine? iki litre benzin bitti.
Evet.
bir litre alıyor herhalde bu.
Alıyor alıyor.
Ya zaten içinde var onun miktarı.
İstersen yeterli abi bu.
He?
Yeterli, bu kadar kalsın.
Yok, şuralarda yapayım ben.
Bir sonra he, oralarda yapacağız.
Oralarda yapayım da bir şu.
Tamam. Vay vay. Abi kick down ünitesini de oraya kadar tamam da yapalım. Ha. Vay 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 vay. Hemen tek tane. Heh. Bayağı bir benzin kokacak herhalde bugün araba.
Ya ya beş dakikada bir çıkar bir şey yap.
He?
Beş dakika. Beş dakika.
İçine koku girmez mi?
Yok ya var ne kokusu Allah.
Tamam abim. Sen ne diyorsan odur ya benim için.
Çalıştı mı? Çalıştı mı? on dakika çalışır mesela.
Bayağı bir pislenmişti ya motorun. Çok pislenmiş.
Aynen.
Gayet güzel oldu. Hem bunları koruyor biliyor musun abi? Yağlıyor inceden yani. Hı. Gayet. Bir de şu ara var abi. Hemen o şurası şurası. Buradan görmen lazım bak.
Tamam abi.
Bak o otlar falan. Hah, yapraklarını indiriyor. Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. Mazotla yıkayanlar da varmış biliyor musun?
Evet, mazot da ayarlı da bile
Mazot mu daha iyi olur, benzin mi?
mazotun güzelliği var da mazot bu lastikleri büyütür.
Yağ toplar bir de.
Yok büyütür.
Lastikleri büyütür.
Evet.
Hmm.
Yağlı kalıyor ya. Bu uçuyor çünkü hemen.
Bu uçar. Bir de çok toz toplar yazın değil mi mazot?
Hayır o lastikleri büyütür. Zor olur. Nereden bulacaksın lastik ya?
Bulamazsın tabii abi, doğru söylüyorsun. Nereden bulacaksın?
Her buluruz biz her şeyi buluyoruz da. Paralı ya. Paralı.
Şimdi bu kapakları takınca daha güzel görünecek şimdi bunları. O şeyi yapmadık abi. Onları şu bizim hava ünitelerinin kapaklarını da yapacağız.
Hangisinden? Onlar onlar. Onlardan takacağız ya. Ondan takacağız ya.
Bir de onu yağlasak abi ya. He?
Onu bir yedeklik lazım ya.
V D kırk getirseydim keşke evden ya.
Onu sen bir daha gel işte.
Ben yağlarım onu.
Veya alttan yağlarsın.
Tamam, tamam. Kaldıracağım. Mekanizmayı içeriden yağlayacağım yani.
Aynen, aynen ya.
Değil mi? Başka bir şey yok yani.
Aynen tamam.
O zaman şu kapaklara geçeceğiz şimdi. Onları yıkayacağız. En son takacağız.
Ya.
Abi herhalde.
O boş, bu kapağı tutuyor. Kapağını. Bak şu kapak var ya.
Evet.
Onu kırmışlar ondan da.
Nasıl kırmışlar ya terbiyesiz adamlar.
Bu burada bak burada. Çoğu bunu çalıyor millet.
Biliyorum ya. O çok önemli biliyor musun?
Çoğunda bu yoktur. Ama bu da bak bir şey yok da yani.
Oradan fişleri takıp şeyi arıza durumlarını kontrol ediyorsun.
Evet, test.
Var mı seninle ilgili fiş?
Ben de yok da.
He.
Yani
Bizim buradan kontrol ediyor arkadaşlar. Hani arıza veren yerler, üniteler, oradan fişleri takıyorsunuz. Ekstra kontrol ediliyor. Gayet güzel oldu ya. Gayet güzel oldu. İşte görmüş olduğunuz gibi motorumuz benzinle yıkandı. İlgili üniteler takılacak biraz sonra. Gayet güzel oldu Ziya Usta ya. Gayet güzel oldu ya. Gayet güzel oldu. Tertemiz oldu. Tertemiz oldu vallahi. Onu koyduk oraya. Kurusun.
bunu takacağız.
Şimdi şu var değil mi abi bir de?
Onları en sona.
En son boyu.
Bunu oraya bitirelim ondan sonra.
Tamam abi. Arkadaşlar isterseniz motor yıkamayı keselim bu şekilde.
Bunları takalım.
Yani en son o üniteleri de benzinle yıkayacağız. Gösterdiğim üniteleri. Bunlar hava filtresini zaten yuvası yıkandı. Üst kapak takımı ve hava yolu burası. Bunlar da yıkanacak. Ee, ben bu şekilde motor yıkamayı bağlıyorum. Şu ünite için ayrı bir vlog yapacağım. Bunu boyayıp yerine monte edeceğiz ve en son görüntüsünü siz de göreceksiniz. Ee, bu arkadaşlar e, demin de bahsetmiş olduğum gibi boyasını aldık. Motip marka boya.
Trafik kırmızı bayrak. Yani e, trafik kırmızısı diyorlar buna, parlak. Trafik kırmızısı reflektördekinin aynısı. Bu yirmi liraydı. Kaliteli bir marka. Ben bunu daha önceden de. En sonunu boyayacağız, yerine takacağız. Onunla ilgili ayrı bir vlogumuz olacak. Zaten Ziya Ustam da bunların ilgili bölümlerini, lastiklere geçen kısımlarını yağladı ayrı zamanda. Ee, yıkadı, temizledi, yerlerine oturtuyor. Ben bu bölümü burada kesiyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.